Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere adını sıkça duyduğunuz Stinger füzesi hakkında bilgiler vereceğim. Kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi, sorularınız var ise yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Haydi şimdi videomuza geçelim. Stinger füzesi düşük hız ve alçak irtifadaki düşman uçak, helikopterlerine karşı kullanılan, bir kişi tarafından taşınabilen, omuzdan ateşlenen, hedeften yayılan kızılötesi ve mor ötesi ışınlarla yönelen, pasif güdümlü, ateşle unut tipi hava savunma füze sistemidir. Tek personel tarafından MANPADS kullanılması, yüksek isabet ve tahrip özelliği gibi sebeplerle kara birliklerinin hava savunmasında önemli bir yere sahiptir. Atılgan, Avenger ve Zıpkın örneklerinde olduğu gibi kaideye monte batarya sistemleri de oluşturulabilir. Ayrıca helikopter ve her çeşit kara aracına monte edilebilir. Şu anlık kullanım itibarıyla A B D dışındaki yirmi dokuz ülkenin hizmetindedir. bin dokuz yüz seksen bir yılında üretimine başlanmıştır. Üreticileri şirketler General Dynamics, Raytheon Corporation ve lisanslı olarak da Alman E A D S şirketidir. Stinger füzesi yaklaşık bir buçuk metre boyunda, yetmiş milimetre çapında, kanister başlık dahil on beş nokta iki kilogram ağırlığındadır. Etkili menzili ise bir ila dört, maksimum menzili ise sekiz kilometredir. Stinger füzelerinin şu anda değişik türde varyantları bulunmaktadır. Özellikle MANPADS ailesine dahil bir füze tipi olarak düşünüldüğünde birçok ülke tarafından değişik versiyonları üretilmektedir. Son yıllarda sivil havacılığı tehdit etmesinden dolayı satılması ve dağıtılması konusunda sıkı politikalar geliştirilmiştir. Stinger füzeleri ateşledikten sonra güdüm sistemi sayesinde hedefi takip etmesi nedeniyle askeri jargonda ateşle unut şeklinde nitelendirilmiştir. Hedefini infrared yani kızılötesi ve ultraviyole sinyalleri vasıtasıyla bulur ve yok eder. T O W ve Milan gibi diğer füzeler tel ile güdümlüdür. Yani hedefini ateşledikten sonra tel yardımıyla kontrol edilirler ve mesafeleri maksimum yaklaşık dört bin metre ile sınırlıdır. Yani hedefi nişancının verdiği komutlarla bulur. Nişancının kontrolü hedefi vurana kadar söz konusudur. Stinger'da ise tam tersine nişancının görevi tetiğe bastıktan sonra biter.
Yaklaşık üç yüz kırk metre bölü saniyelik hız ile altı kilometrelik menzil ve üç kilometrelik yüksekliğe kadar hava hedefine karşı kullanılabilmektedir. Sovyet-Afgan Savaşı sırasında A B D tarafından Afgan askerlerine verilen bu karadan havaya füzeler, savaşın sona ermesinden sonra Orta Doğu pazarında çekirdek satılır gibi pazarlanmaya başlanmıştır. A B D'nin Afganistan'a girmesinden sonra bu silahlar A B D'ye karşı kullanınca yeni önlemler alınmıştır. Stingerler bin dokuz yüz seksen birden günümüze revize edilerek yeni teknolojiler ile desteklenerek üretime devam edilmiş olup halen aktif bir şekilde kullanılmaktadır. Bir füzenin yaklaşık maliyeti otuz sekiz bin dolardır. Yani yüz elli bin T L'dir. Savunma sanayisinin öncü kuruluşu olan Aselsan'ın hafif yapıdaki Stinger termal nişangahı gece ve gündüz her türlü hava koşullarında muharebe alanında kesin üstünlük sağlayacak bir imkan sunmaktadır. Termal nişangah, görüş alanındaki nesnelerin yaydığı ısılardaki farklılıkların algılanma esasına dayalı sekiz on iki mikrometre kızıl ötesi görüntüleme teknolojisi kullanılır. Stinger Menbet füze sistemine kolaylıkla entegre edebilen termal nişangah, bu silah sistemine görüşün kısıtlı olduğu gece, sis ve pus gibi koşullarda kullanım kabiliyeti kazandırarak etkin ve çok önemli bir taktik avantaj sağlamaktadır. Stinger füze sistemi hakkındaki bilgiler bu şekildedir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarımızın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.